Kızıl Goncalar dizisinden herkese selamlar. Keyifli bir bölümü geride bıraktık. Zeynep ve Cüneyd'i istediğimiz gibi gördük. Birlik olup Feyza'nın gerçek yüzünü ortaya çıkardılar. Gelecek bölümde Cüneyt bu durumu amcası Sadi Hüdayi'ye anlatacak. Duydukları karşısında çılgına dönen Sadi Hüdayi Feyza'dan hesap soracak. Feyza'nın alacağı cezayı hep birlikte göreceğiz. Bu bölüm güçlü gördüğümüz Zeynep'i bu şekilde görmeye devam edeceğiz. Geçtiğimiz bölümde Levent, Meryem'den bir istekte bulundu. Mira'yı DNA testinden bir tek onun vazgeçirebileceğini söyledi ve yardım istedi. Levent'in bu isteğini kırmayan Meryem, Mira ile konuşup onu vazgeçirdi. Mira konuyu kapattı. Bu bölümde Mira ve Zeynep'in yakınlaşmalarını görebiliriz. Meryem ve Zeynep'in hayatlarına bu kadar girmesine katlanamayan Beste, gelecek bölümde Meryem ile açık açık konuşacak. Beste'nin hadsizliğine şaşıran Meryem, onlarla yollarını ayırmaya karar verecek. Bakalım Levent bunu öğrenince neler yapacak? Hep birlikte izleyeceğiz. Kanalımıza henüz abone değilseniz, birlikte her bölümü değerlendirebilmemiz için hemen abone olabilirsiniz. Ayrıca ekstra yorumlarınızı da aşağıdaki yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.